Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Haberin başında gördüğünüz üzere Otokar savunma sanayisindeki iddiasını sürdürüyor. Otomobil sayfasının verdiği haberde Otokar savunma sanayideki iddiasını Akrep iki ürün ailesinin yeni üyesi dizel motorlu versiyonu Akrep iki D ile sürdürüyor. NATO ve Birleşmiş Milletler'in tedarikçisi konumunda olan Otokar, ilkini bin dokuz yüz doksan beşte gel-, geliştirdiği Akrep zırhlı araç kategorisini baz alarak tasarladığı Akrep iki zırhlı araç ürün ailesini yeni modellerle genişletmeye devam ediyor. Şirket zırhlı keşif, gözetleme ve silah platformu olarak tasarladığı Akrep iki dört çarpı dört araç kategorisini dizel motorlu Akrep iki D ile genişletiyor şeklinde haberin, e, devamı bulunmakta. E, haberi de arkadaşlar otomobil sayfası nokta com'dan da detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.